Merhaba değerli dostlar. Bu hafta konuğum yazar Ayşen Peren. Çok güzel kitaplarla bizi karşıladı bugün. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum.
Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Ne güzel oldu. Siz de beni çağırdınız. Ben de teşekkür ederim.
Tanışmamıza vesile oldu bu kitaplarınız ve yazarlığınız. Nasıl başladı Ayşen Peren'in yolculuğu? Biz az önce sohbet ettik sizinle ama <laughs> erken başladık fakat bizi izleyenler de bilmek isterler. Buyurun.
İstanbul doğumluyum.
Hı hı.
Uzun yıllar aslında işletme mezunuyum. Büyük firmalarda çalıştım. Sonra yurt dışı oldu.
Hı hı.
Yurt dışı deneyimimiz.
Hı hı.
Orada da çalıştık. Sonrasında işte Türkiye'ye dönüş. İki kızım var.
Ne güzel.
Allah bağışlarsa.
Kız çocuk, <laughs> öz çocuk.
Evet, evet.
<laughs>
Kız çocuk. İyi, hepsinden çok mutluyum.
Evet, ne güzel.
Yazıyla yolculuğum aslında benim ilkokul 5. sınıfta başladı.
Hı hı.
İlk kompozisyonum, o zamanlar kompozisyonlar vardı.
Evet, kompozisyonlar vardı.
Ve işte böyle ödül verirler size ya da işte duvara falan asarlar böyle gelip kesinlikle.
Hı. Ya ne güzel motivasyonlardı değil mi?
O benim için böyle bir yazıyla ilgili ilk kurduğum dostluk oldu işin açıkçası.
Hı hı.
Sonrasında tabii işte yolculuğun içerisinde kızlar, çocuklar, iş hayatı falan girince biraz yazarlık tarafımız daha çok böyle işte birbirimize mektuplar yazarak, günlük şeklinde, çok uzun yıllar günlük de tuttum tabii.
Hı. Ben de çok severdim.
Demek ki alt tabanda bu günlük işi insana biraz şey veriyor.
Günlük olayı çok enteresandır.
Yani günlük tutan çocuklar ileride ya şiir yazıyorlar ya evet yazar oluyorlar.
Başlangıç. Ya yazar oluyorlar. Sonrasında okuyunca içiniz acıyor muydu? Benim çok acıyordu içim.
Ya şöyle, evet, çocukluk, ergen, nelere üzülmüşüz, nelere kızmışız aslında hiç ama hep öyle değil mi hayatın içerisinde hep bir 5 sene sonrası, bir 10 sene sonrası da yine böyle oluyor.
Çünkü ergen problemlerin hepsi. Evet. Hmm. Evet. Üzüldüğümüze üzülüyoruz.
Üzülüyoruz, üzüldüğümüze üzülüyoruz.
Aynen.
Aynen öyle.
<laughs>
Sonra işte bu Türkiye'ye dönüş yaptık çocuklarla birlikte.
Hmm. Neredeydiniz?
Türkmenistan Aşkabat'taydık.
Türkmenistan, Aşkabat.
İnşaat firmasıyız.
Hı hı.
Bir arkadaşımın vasıtasıyla o bir kolektif kitap çıkarıyordu. Sen yazmayı seviyorsun, işte bir öyküyle, bir mektuplarla başlayalım dedi. Onun yolculuğuyla başladık. Sonra bununla ilgili bir iki seneye yakın bir eğitim aldım. Erbulak Evi o zaman bir yaratıcı yazarlık açmıştı.
Aa, Erbulak Evi. He, biliyorum. Hı hı.
Ayşe Erbulak. Hakan Akdoğan vardı.
Kendisiyle de konuşmuştuk, programımıza konuk olacaktı.
Evet, evet, biz de ona çok selam söylüyoruz burada.
Buradan selam olsun. <laughs>
O işte bir şeyleri kamçılıyor size. O yolculukla birlikte aslında ilk öyküler yazdıkça kolektif kitaplara öyküler yazmaya başladım.
Hı hı. Evet.
Arkasından dergilerde yazılar geldi.
Hangi dergilerde o zaman?
Distopya vardı.
Distopya, çok meşhurdu.
Ondan sonra İsimlerini şimdi tam hatırlayamadım. Yani şöyle oldu. Dergiler yayınlandı ve dergiler sonra bitti. Ama ilk aslında Varlık.
Dergi hayat, evet. Varlık.
Varlık verdim ve o zaman da bir de yurt dışındayım.
Ya.
Bana arkadaşlarım haber verdiler. Senin yazın çıkmış. Ya ben onu böyle bir evet.
Varlıkta çıkması da bu yani çok klas bir şeydir.
O da şöyle söyleyeyim.
<chuckles>
O öyküyü de gerçekten çok sevdim. Hani siz bir yazı yazdığınızda, bir şiir yazdığınızda onu seversiniz ya.
Hı hı. Evet.
Halen onu çok severim. Yani halen okuduğumda sanki onu ben yazmamışım gibi, başkası yazmış gibi hoşuma gidiyor. Keyif alıyorum.
Öyle oluyor değil mi? Çok enteresan bir şey.
Evet, evet. Bazı öyküleriniz, bazı şiirleriniz insana hakikaten böyle bir keyif veriyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sonra da bu hep aralarda kolektif kitaplar, işte öykü isteyenlerden, işte böyle bir kolektif kitap çıkacak, tamam yapalım onu.
İletişimi nasıl sağlıyordunuz mesela? Sizi bilenler mi?
Yani evet, aynen öyle.
Hı hı.
Arkadaşlar vasıtasıyla ya da işte bulunduğumuz kurumlarda işte bir kolektif kitap analizleri bu arada hep devam etti.
Evet. Hı hı.
Ben derin okumalar yapıyorum çok uzun yıllardır.
Evet.
Yani kim bir kitap hakkında daha derinlemesine inceleme yapıyorsa onu seviyorum. Çünkü oradan besleniyoruz.
Hı hı.
Oradaki semboller, imgeler, metaforlar, yani size böyle şey oluyorsunuz okuduğunuzda.
Evet.
Ya okuduğunuzda belki düz gibi geçiyor.
Yeni bir şey keşfetmek.
Yani çok hoşunuza gidiyor, tadında kalıyor ama sonra size onu anlatıyorlar. Diyorlar ki ya bunun içerisinde var ya işte bu kalemi şunun için koymuş, şunu şunun için yapmış.
Hı hı.
O size böyle bir şey açıyor, ufkunuzu genişletiyor.
Hı hı.
Öyle oldukça işte o birazcık daha öykülerde beslendiğiniz kaynaklar da işin içerisine girmeye başladı.
Tabii.
Öncelikle tabii ki romanımız bu Boşluğun Çığlığı pandemi öncesi bitmişti aslında.
Boşluğun çığlığı. Öyle mi?
Tam pandemi zamanında yayın evleriyle trafiğim başladı.
Hı.
Pandemi patladı o sene.
Her şey bitti.
Tabii her şey bitti. Yani işte tabii kötü haberler alıyoruz. Yayın evleri işte artık kapanıyor.
Kapanıyor.
Ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz falan.
Hı.
Orada dururken bizim bir anneler kulübümüz var. İşte ben yurt dışındayken o zaman daha sosyal medyanın böyle çok da revaçta, hani nasıl diyeyim, Yahoo gruplarının, ICQ'ları falan hatırlar mısınız bilmiyorum.
Hı hı. Revaçta oldu. Hı. Evet, ICQ'lar. <chuckles> Tabii ki hatırlamaz mıyım?
<laughs> Onların olduğu zamanlar orada işte bir anneler kulübü oluştu.
<chuckles> Hı hı.
İşte benim gibi anne adayları, hamileler falan. Birbirimizi desteklemeye başladık. Çünkü insan uzak yerlerde daha çok insana ihtiyaç duyuyor.
Kadınlar Kulübü oldu.
Kadınlar Kulübü oldu.
Aynen. <chuckles>
Orada bir takım sancılarımızı paylaştık. Sonuçta çocuklar için tabii doğumlarda hep buraya geldim.
Dostluklarımız büyüdü, küçüldü, büyüdü, küçük gruplar, büyük gruplar, toplanmalarımız başladı. Onu da Kaan Kocatepe, Doktor Kaan Kocatepe'nin kurmuş olduğu bir kulüptü.
Evet, evet. Hı hı.
Ona da buradan selam gönderiyorum.
Sevgiler, selamlar.
Çünkü bu kitabın arkasında da yine onun bir yazısı var.
Evet, gördüm. Kaan Kocatepe.
Evet. 50 tane kadınla sınırlandırdık. Özge Uzun ve Açeli Akkoyun bize destek verdiler öyküleriyle, annelik tecrübeleriyle.
Hı.
Kolektif kitabın amacında şey dedik biz, 3 ayağa hizmet etsin. Ne olsun bu? Bir taraftan tecrübeli annelerden tecrübesiz annelere bir yolculuk olsun.
Hı hı.
Hani bilinmeyen hastalıklar var bunun içerisinde.
Özge Uzun çok şey söylemiştir.
Aynen, aynen öyle.
Hı hı.
O kadar enteresan hastalıklar var ki hani içerisinde.
Ya, ya,
İstedik ki anneler bunu açtığında ben de bunu yaşıyorum.
ya.
Ben yalnız değilim.
O bir sevinme değil, yalnız değilim. Ben de o da evet, anlaşılmak isteniyorsunuz.
Evet, yalnız değilim. Nasıl yapmış acaba? Bu anneye ulaşabilir miyim? Hani bunların hepsi bu kitapta birleşsin istedik.
Ya, ya.
Sonra çocuklarımız büyüdü.
Hı hı.
Onlar yarın öbürsü gün ebeveyn olacaklar.
İnşallah.
Onlara bir miras olsun dedik.
Hı.
Ellerine aldıkları zaman desinler ki annelerimiz bizim çocuklarımızla ilgili neler yaşamışlar çocukluğumuza dair.
Çok kıymetli. Hı hı. Evet. Hı hı.
Üçüncü ayağı da ben bu arada iki tane bir vakıf bir de derneğin eğitim gönüllüsüyüm.
Öyle mi? Hangi Açevi?
Açev'in, Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın eğitim gönüllüsüyüm.
Çok güzel.
Uzun yıllar oldu. Orada 3-6 yaşında çocuğu olan annelere eğitimler veriyoruz. En aşağı 18 hafta kadar sürüyor.
Harika. Tebrik ederiz.
Çok da keyif alıyorum oradaki annelerle buluşuyoruz.
Hı hı.
Onlar bana hikayelerini anlatıyorlar. Biz onlara bu eğitim yolculuğunda destek olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Geliri de oraya gitsin dedik. Açev'e.
Ne kadar güzel.
Yani anneler bir şey yapsınlar. Kendi çocuklarına, ergenlerine, yarın öbürsü gün genç yetişkinlerine bir şey bırakılsın. Ama bu arada başka çocuklara da dokunalım.
Evet, bu kitabımızın geliri Açev'e, Hay Kitap'tan Açev'e gidiyor sevgili seyirciler ve gerçekten çok güzel bir amaca hizmet ediyor.
Bu kitap, evet, Hay Kitap'tan, evet, Hay Kitap'tan.
Lütfen bu konuda biraz hepimiz duyarlı olalım.
<laughs> Evet.
Evet. Hı hı.
Güzel de şey yaptık bununla ilgili. Tabii biz bunu pandemide, herkes evlerinde oturduğu sürede verin öykülerinizi yapalım. Editörlük de vardı o arada bende.
Harika. Hı hı.
Ben onların bütün editlerini kendim yaptım. Dediğim gibi Hay Kitap'ta sağ olsun aslında kendisiyle tanışamadık, telefonlaştık, pandemide kaybettik Covid'den.
Öyle mi?
Evet, ama bana Hay Kitap şöyle bir şey söyledi, hiç unutmuyorum.
Allah rahmet eylesin.
Siz bize, bizim patronumuzun mirasısınız. Biz bu kitabı her şekilde çıkaracağız. Her şekilde size destek olacağız.
Hı hı.
Bunu hiç unutmuyorum.
Ne kadar güzel.
Çünkü biliyorsunuz pandemi sonrası da çok kolay kalkamadı ayağa birçok işletme.
Hı hı. Evet. Birçok.
Bunu o şekilde çıkardık. Bu bitti. Ondan sonra ben dedim ki artık
Roman denemesi yapayım.
Evet, romanın artık bir yolculuğu olsun.
<laughs>
Bunun içinde işte Nemesis'le sağ olsun Nemesis Yayınevi bize bir destek verdi orada.
Hı hı. Hı hı.
Orada Gözde Sayınsoy editörüm oldu.
Hı hı.
Onunla da bir uzun bir yaz ayında böyle oturduk bir daha. Şimdi pandemi girince araya yazarlar derler ki bir kitabı yazar 5 sene sonra da ya bunu aslında ben şu şekilde yazsaydım daha güzel olurdu, başka şeyler söyleyebilirdim diyen yazarlar olur.
Hı hı.
Bazı yazar da der ki çok memnunum, gayet güzel. Ben kendi kitabıma tekrardan başka gözle bakmaya başladım. Yani beni aynı kadro aynı, halen karakterlerim benim için çok çok güzel. Ama daha nasıl tatlandırabilirim? Yani benim için biraz daha öbür tarafa taşımak oldu.
Hımm. Hı hı.
Kitap neyi anlatıyor derseniz?
Evet, nasıl ilham oldu? Çünkü farklı bir konusu var. Yani bir rahatsızlığı anlatıyor bu.
Evet.
Psikolojik rahatsızlığı.
Evet. Bu da aslında dediğim gibi pandemi öncesinde bir öykü yazacaktık biz psikolojik rahatsızlıkla ilgili.
Hı hı.
Bir Anormal Psikoloji diye bir kitap var üniversitelerde okutulan. Bir arkadaşım da oradaydı o arada.
Hı hı.
Ondan rica ettim, yani bir hastalık bulayım, onun üzerinden bir kurgu yapayım.
Hı.
Disosiyatif füg. Çok böyle şey geldi bana, disosiyatif füg değişik. İçeriğini okuduğumda hastalık aslında çok görülen bir vaka değil. Yurt dışında olmuş bir vakayı anlatıyor, örnekleme yapmışlar vakayı söylerken. İşte adamın bir tanesi gidiyor. İşte Amerika'da böyle yolların üstünde büfeler olur.
Hı hı.
Orada bir olay çıkıyor. Polisler geliyorlar. Oradaki bir adamı alıyorlar. Bulaşıkta çalışan. Abi bakıyorlar kimlik yok falan falan. Sonra adamın peşine bir düşüyorlar. Aslında adamın bambaşka bir şehirde eşi var, çocuğu var, bir yaşamı var, çok iyi bir yaşamı var ama hafıza kaybı oluşmuş.
Demans falan gibi değil.
Hiç alakası yok. Şimdi şöyle bir şey var.
Hı hı.
Beni çok etkileyen yeri. Evet, hafıza kayıplarını hepimiz biliriz zaten.
Evet.
Sonrasında işte yerine gelir falan. Disosiyatif fügde şöyle bir değişiklik var. Hafızanızı kaybediyorsunuz. Tabii ki bu hastalık olan herkeste olacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Hafıza kayboluyor. Bir travma olabilir bu, ne bileyim, savaş olabilir, deprem olabilir.
Tabii. Hı.
Çok ağır tartışmalar, yani hastanın kendini kapatması ve hiçbir şey hatırlamaması. Biz şimdi sizinle burada ne güzel böyle sohbet ediyoruz falan.
Hı hı.
Herhangi bir şey oldu. Yani bende de o hastalık var farz edelim. Deprem oldu, Allah göstermesin, herhangi bir şey oldu ve ben birden her şeyden sonra kalkıyorum.
Hı hı.
Ben neredeyim ya diyorum ve buradan ayrılıp gidiyorum.
Ben burada değildim diyerek. Ne görünmek istiyorum, ne kimse beni bilsin istiyorum. Çünkü ne yaptığımı bilmiyorum, kim olduğumu bilmiyorum. Hastalık sadece saklanmayı gerektiriyor.
Aşamalı olarak değil de birden olan bir şey ve saklanma ihtiyacı hissediyorsun.
Birden olan, birden olan ve saklan. Çünkü bilmiyorsunuz ya, korkudur ya. Hep insanoğlunda o bir korku daima içeride bir endişe, bir kaygı yaratır.
Evet. Hı.
Onun için hep böyle yani sizi daha az soracak insanlar, daha çok, daha az ilgilenecek insanlar. Yani kimliğinizi çok, evet kimliğinizi ne kadar az sorgulayan yerler varsa oralara doğru evrilmeye başlıyorsunuz.
Dikkat çekmeden.
Görünmek istemiyorsunuz, hastaneler, polis, bunların hiçbiri. Çünkü zaten kendinizin ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Fakat beyin şunu unutmuyor. Ben okuma yazmayı biliyorsam unutmuyor. Araba kullanmayı biliyorsam unutmuyor.
Hı. Temel işlevler duruyor.
Bisiklet. Ama ben bunu nasıl öğreniyorum? Siz bana diyorsunuz ki araba kullanabilir misin? Al.
Hı.
Bilmiyorum kullanabildiğimi. Ben onun başına geçiyorum.
Gelin.
Otomatiktir ya beyin.
Evet.
Aha, kullanabiliyormuşum. Ya da yüzme. Bunların hiçbirini sadece deneyimleye deneyimleye. Beni etkileyen ne olmuştu? Hafıza kaybı, tamam. Arada bir boşluk var değil mi? Ben ona araf dedim zaten. O arada bir hayat kuruyor kendisine.
Hı hı.
Ama bir gün mutlaka uyanıyor. Başına aldığı bir darbe olabilir. Gene az önce saydığım şeyler olabilir.
Hı.
Çünkü hastalık onda var olan bir şey. Uyanıyor. Uyandığı an, yani etkisini geçtiği anda buraya gelmeye çalışıyorum. Ah, burada ne işim var diyorum biz. Ne güzel Canan Hanım'la şey yapıyorduk ya, burada söyleşi yapıyorduk.
Hı.
Bir dakika, benim hemen oraya gitmem lazım. Ne zamandan haberim var, ne mekandan, hiçbir şeyden.
Hı.
Sadece buraya gelmeye çalışıyorum. Buraya geliyorum ama üzerinden belki bir sene geçti, 2 sene, 3 sene. Bilmiyorum ki. Canan Hanım burada değil ki.
Peki. Ya.
Canan Hanım başka yerde. İşte orada şey başlıyor. Bıraktığınız bir belki aile var. O aile ne oldu?
Hı. Ay, çok merak ettim seni.
Acı olan tarafı etkilendiğim yere, hafıza kayıplarında uzmanlar böyle söylerler genelde. Hasta da buna izin verirse hipnoz teknikleriyle de mutlaka mutlaka bir şekilde onu biz o geçmişi hatırlatırız ona yani. Ama hiçbir zaman çözümü var ama arayı hatırlatamayız.
Çözümü var. Ha. Hmm.
Arada ne yaşadıysa o artık bir kayıp.
Beyin ne kadar karmaşıkmış.
Şimdi ben de oraya bir hikaye koydum.
Süper olmuş.
Ve oradaki hikaye de aslında unutacağı bir hikaye değil.
Hmm.
Böyle tadında değişik bir şey oldu. Hani yazarken diyorum ya, çok keyif aldım.
Çok güzel.
Karakterlerimi çok seviyorum. Onları çok seviyorum.
Hı hı.
Halen kendi başıma oturup böyle bir daha bu kitabı okumak istiyorum derim, okurum. Yani bu da ne için belki seviyorum? Ya benim başıma gelse. Sonunu açık bıraktım.
Hı.
Herkes bana bu kitapla ilgili şunu soruyor.
Bunun devamı gelecek mi?
Gelsin.
Bunun devamı gelecek mi?
<laughs> Bakın okumadım ama gelsin bence.
Ben de diyorum. <laughs> Ay çok teşekkür ederim.
<laughs> Gelsin.
Ama ben hep şunu söylüyorum. Niye bunu bıraktım? Söyleşilerde de hep biz öyle konuşuyoruz bunları. Siz olsanız ne yapardınız?
Ha.
Hasta mı olmak isterdiniz? Hastanın çevresindeki o karakterler, iki tane kadın var çünkü orada.
Çevresinde hiçbir şey olmak istemez. Evet.
Hangi kadını haklı buluyorsunuz?
Hmm.
Hangi kadının yaptığı doğru? Yani doğru derken siz olsanız ne yapmak istersiniz? Burada neler, hangi duygular bizi tetikler?
Hmm.
Kıskançlık, merhamet, sevgi.
Konuyu anladım ama.
Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Anladım.
Orada o kadar çok dinamik giriyor ki.
Evet. Evet.
Onun için hani kitap bu şekilde bitirdim. Sonrasında da dediğim gibi bunu yayın evimiz sağ olsun Nemesis çıkardı.
Hı hı.
Okurlarla buluşturdu.
Evet.
İmza günü yaptık.
Nasıl gidiyor satışlar?
Gayet iyi. 3. baskıdayız.
Çok güzel. Ne kadar zaman oldu çıkalı?
<laughs>
2 sene.
İki sene olacak Eylül'de.
2 sene oldu. Eylül'de çok güzel.
Eylül'de 2 sene olacak.
Çok güzel. Harika. Umarım daha da çok güzel gider.
İnşallah, inşallah.
Peki Ayşen Peren bundan sonra bunun ikincisini mi yazmak istiyor?
Yani
Bambaşka bir şey var mı kafasında?
bambaşka bir şey var.
Bambaşka bir şey var.
Başladım ona.
Öyle mi?
Evet, evet ona başladım.
Nemesis yine kabul edecek mi bir şey?
Bakalım. <laughs> Ben kendim başlıyorum.
<laughs> Böyle bir durum var mı peki?
Tabii yani
Yani mesela bir bastırdığınız bir şey ikincisini kabul etme kesinliği var mı yoksa?
tabii ki yani sonuçta yayın evlerinin tercihi bu.
Yok.
İster kabul eder, ister etmez.
Hı.
Yürüdüğü yola bakar, yazarına bakar.
Benim çok zor oldu da o yolculuk. O yüzden anlatmanızı biraz istiyorum. Çünkü yazmak isteyen insanların şevkini çok kıran bir sistem var.
Kesinlikle. Tabii. Evet. Evet, evet.
Okunmuyor bile dosyalarınız.
Aslında ne okunmuyor biliyor musunuz? Yani biz Nemesis'le de ilk bana şey dediler gittiğimde şeyden çıkaralım biz bunu. Kişisel, doğru söylüyorum değil mi? Kitaplarımız var ya kişisel. Doğru söyledim değil mi?
Anladım. Anladım. Evet, evet.
Oradan çıkaralım. Yani roman ben de ki hiç alakası yok.
Hı hı.
Yani onlara saygım sonsuz o kitaplara.
Hı hı.
Ama benimki bir hastalık. Yani benimki psikolojik bir roman. Yani hakikaten hem bir hastalığı anlatıyoruz hem de nasıl Türk romanları vardır.
Hı hı.
Benim oradan çıkması lazım.
Evet.
Sizin sorduğunuz soruya onun için cevap vermek istiyorum.
Hı hı.
Romanlar eğer ki çok duyulmamışsanız, yani Ayşen Peren ne kadar duyulmuş bir insan olabilir ki? Ama çok duyulmuş yazarlarımız var.
Hı hı.
Tabii ki onlar hangi kitabı çıkarırlarsa çıkarsınlar şimdi ne yazmış?
Hı hı. 3-5 isim var zaten bu ülkede. Onun dışında kimseye çok fazla şans tanınmıyor.
Evet. Evet, orada da evet, yani orada da dediğiniz o kadar doğru ki şimdi yayın evi sizi tanımıyor, sizin çevrenizi bilmiyor, kitabınıza evet yani güzel bir kitap diyor ama yani bizim halkımız çok okumaz belki diyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı. Hı.
Hani okuyucu kitlemiz azaldı, nasıl olacak? Yani bütün kaygılar bunun içerisine giriyor. Yani yayın evi tarafından da bakınca onlara da hak veriyorum.
Hı hı.
Gerçekten hak veriyorum. Kağıt piyasası arttı.
Evet.
Yani bizim ülkemizde birçok şeylerin fiyatları arttığı için eskiden ne güzeldi.
Hı.
Yani ben Kadıköylüyüm bir de doğma büyüme.
Hı hı.
Yani biz kitapçı gezerdik. Babam rahmetli, onun çok büyük bir kütüphanesi vardı.
Allah rahmet eylesin.
Yani çocukluğum o kütüphaneyle geçti zaten ve o Cağaloğlu'na gider biz çocukken yaşımıza göre, bir ablam var benim, yaşımıza göre kitaplar alır gelirdi.
Hı. Evet. Hı hı.
Biz beklerdik bakalım bize hangi kitap.
Ne güzel. Ne güzel bir mutluluktu. Yani sosyal medyadan önceki hayatımız ne kadar güzeldi.
Evet,
O doğan çocuğa üyeydim, küçükken beklerdim ki gelsin diye.
şahaneydi. Evet, evet, o kitap değil mi?
Ne kadar güzeldi.
O yayın evleri. Kesinlikle.
Eğlenceydi. Her güne bir sayfa ayırırdım ki eğlenebileyim diye.
Tabii.
TRT Çocuk mesela. Bunlar bizim mutluluğumuzdu. Gerçek mutluluk bunlardı.
Kesinlikle.
O yüzden evet, belgeseller, diziler bile kaliteliydi.
Belgeselleri izlemekten keyif alırdık. Çok güzeldi.
Küfür yoktu, kavga yoktu.
Evet. Daha aileydi.
Her yaşta. Evet. Türk toplumu.
Daha evet, Türk toplumunu anlatan diziler, hikayeler, romanlarımız da öyle değil miydi?
Hı hı.
Yani hala eski tatları bulduğumuz romanları gidiyoruz.
Evet. Hı.
Onlardan besleniyoruz. Onları açıyoruz.
Evet.
Oradaki aşk hikayeleri yoksa hikayeler aslında hepsi aynı bakarsanız dünya geneline baktığınızda aşk var içerisinde, kavga var, çatışma var.
Hı. Kavga var, ihanet var, çatışma var.
Hani zaten çatışma olmayan hiçbir kitabı, hani dümdüz ben size harika pembe panjurlu dediğimiz şeyi yazdığım zaman o bir yere kadar Yeşilçam.
İnandırıcı gelmez.
Yeşilçam inandırıcı gelmez.
<chuckles>
Yeşilçam'da bile mutlaka çatışma olurdu ki biz böyle bir karşısında durup onlara karşı büyük bir sempati beslerdik.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi biraz daha yolculuklar farklılaştı. Sanal dediğimiz dostluklar, dostluk diyemiyorum da hani sanala dostluk demek de birazcık belki yanlış.
Hı. Hı. Dostun içini boşaltıyor.
Boşaldı yani hayatımızın içinde o kadar çok koşturmaca koydular ki bizim beyinler çok dolu.
Evet.
İyi bir şey yapmak istiyorsunuz. Ben hep kendi adıma şunu söylüyordum. Bu kitabı alan kişiler okuduklarında bunun için bir zaman verecekler. Çünkü bizler aldığımız kitapları okurken bir zaman veriyoruz.
Hı hı.
Kimi kitap 3 saatte bitiyor, kimi saat 5, kimi kitap 5 saati buluyor.
Hı.
Biz orada gözümüzü, ruhumuzu o sayfalara, o kelimelere döküyoruz.
Hı hı.
Yazar orada bir çalışma yapıyor, değil mi?
Hı hı.
Onun bir emeği var.
1-2 seneye alıyor yazmak.
1-2 seneye alıyor, 10 sene yazanlar var.
Bu kadar kitaplar, evet, araştırma kitapları.
Tabii yani mesela Proust Kayıp Zamanın İzinde kitabını yazıyor, yayın evine götürüyor. Bunu diyor basmayız biz.
Hep aynı hikaye.
Aynı hikaye, yani herkes aynı yolculuktan geçiyor.
Evet, evet, evet.
Sonra alıyor gidiyor, paramla değil mi diyor. Giderim bunu diyor yayın evinin ilk cildini güzel anlaşıyor, basıyor. Tabii kitap bir anda patlıyor. Bu sefer hemen öbür yayın evi geliyor.
Hı. Evet.
Diğerlerini basalım mı?
Evet.
Çok uzun zaman asla cevap vermiyor onlara.
Evet, evet. Kesinlikle vazgeçmemek lazım.
Yani vazgeçmemek lazım.
Zaten programımız adı Sınır Tanımayan Kadınlar. Siz de bu zamana kadar birçok yerde sınır tanımamışsınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ne kadar güzel oldu programımıza katılmanız.
Ben teşekkür ederim.
Bunu iki kitabınızda şiddetle tavsiye ediyoruz.
Çok mersi.
<laughs> Şiddetle diye.
<laughs>
Orası sadece biraz <laughs> böyle mecazi diyelim.
Mecazi diyelim. Mecazi oldu diyelim.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Herkese iyi hafta sonları dileriz.